Bu patates bu çamurda dikilmez ki anne.
Orada çamur olmuyor, baban biliyor. Aşağı kum hemmeme. Olsun yavrum, getiriyor getiriyor evde bürüktürüyor, onu dikmedikten sonra ne anlamı kaldı?
Anlamadın yani, çamurda dikilmez dedim ya.
O yenmez mi?
Ne?
O patatesler.
Yaralı patates hem onlar, eski patates şey, tohumluk.
Ne yapıyorsun anne şimdi?
Ben mi yavrum? Gelmemiş hamurdan çökelüklü, peynirli dönderme yapıyorum.
Çocuk maya kalsaydı.
Kattın değil mi yavrum?
Kattım.
Çok az ama gelmemiş.
Kapıyı aç.
İncim sen de bana domates falan getir, ben de dileyim.
Dom- domates. Domates. Ne var?
Evvelden domatese şey diyorlardı.
Baldırcan.
Baldırcan, tombul baldırcan, uzun baldırcan. Vallahi bak yaşlı.
Doğrudur.
Kara baldırcan.
Anne benimkini sade yap ya, öbürkünden katma yeri. O babama.
Tabii. Tabii Zehra Hanım.
<laughs>
Ne demek efendim, ne demek, ne demek. Siz nasıl isterseniz.
Bu seferki çökelik hiç şeyime gitmedi baba.
Tulum peyniri.
Geç, ha, geçen aldığın çok güzeldi.
Değil mi? Biraz eşki olmuş.
Bu biraz eşkimsi geldi bana.
Allah.
Öbürkü çok tatlıydı.
He, izleyicilerine de müjdeyi verdin mi? Işığın her şeyini yatırdın diye.
Onları sen anlatacaksın Dordan baba. Bu işi halleten senidin. <laughs>
Bu bak şimdi.
Allah razı olsun herkesten. Allah'ın izniyle paramızı da yatırdık.
Işık geliyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle bir haftaya gelecek galiba.
Bir hafta iş geçer. Şey var ya bu.
Bir hafta değil gülüm, daha ihaleye girecek. Bir ay, bir buçuk ay bulur.
Ne?
<laughs>
Anne kalp krizinden ölmemi mi istiyorsunuz?
Ya olsun yavrum, iki senedir ölmediysek Allah büyüktür, daha da ölmek.
Yani.
Galiba abim bu eve adım atacak, ışıklar peşinden atacak.
Vademiz yetene kadar. Evet evet, oğlum uğurlu gelecek gibi duruyor. Kıbrıslı.
Ha, ha.
Vallahi abim bayramı getiriyor, ışığı getiriyor. Abim cidden uğurlu gelecek ha.
Abin geldiğinde bayram bitiyor şekerim.
Onların he, abin onların hepsinden <laughs> sonra geliyor İncici.
Olsun, abim gelince de bayram olur.
<laughs> Yani ondan dolayı abin hiçbir tane göremiyor. O orada yaşıyor bayramı.
Ay.
Asker arkadaşlarıyla geçirsin.
Muhteşem bayram.
Aman deli her gün bayram başı.
<laughs> Annem de deli her gün bayram.
Benim abim benim. <laughs>
Pek de akıllı sayılmaz benim. Bak benim gibiyse iki tahtası eksik donunda.
İnci sen gel evladım, videoyu çek, ben şeyimize bakayım.
Abim şu an izliyorsa
Kızartmayayım.
Ama şey gibi bir tane sanatçı var ya, onun gibi sallandım ha böyle şeyi, kamerayı. <laughs> İdris abinin hanımı yenge seni öldürür bu kez.
kolay gelsin canım.
Teşekkür ederim canım.
Kolay gelsin.
Mersi.
Bak şimdi bu kızartma hamur içinde tulum peyniri tereyağıyla böyle şör şör ta bıyıklarımdan akıyor bak hele yağ. Bu tereyağıyla yapıldı. Böyle var ya ta kulaklarım titriyor bunu yer. Gelin buyurun. Hep beraber.
Milletin ağzını sulandım ha.
Gelsinler, çıksın çıksın gelsinler.
Gelen var, gelemeyen var. Onların da orada işi var. Hamile olan vardı, canı çeken olur. Ama mecbur işte gösteriyor. Göstermesek iyi ama
Gelsinler, yaptırım sevdaya.
vallahi yaparım. Bir çuval bundan bile yaparım. Hepsi hep gelene yaparım. O önemli o.
Çatalın burasıyla oğlum. Hı, duydun mu?
Ben şu an karnımı doyurma peşindeyim. Konuşmayacağım.
Ve
Hı.
Konuşma sen de baba.
Koyundan geldim şimdi. Koyunu güdüp çobanın böyle kızartması güzel olması lazım.
ve
Koyunları yatağa vurdum, onlar da doydu. Sabah saat altıdan bu yana koyun gidiyorum ben. Benim kahvaltı saatim on iki, on bir ile on iki arasında. Sabah ben kahvaltı yapamıyorum. Bir kahve içiyorum ya da çay içip öyle gidiyorum.
herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun. Çıkın çıkın gelin. Sevda yapıyor.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Koyunun yanına geldik. Babamgil domates, biber, fide salmaya gittiler. Biz de koyunun yanına geldik İnci'yle. Çıkardık. Bugün biraz erken çıkardık. Çünkü Ememgil'e gideceğiz. Emem'e araba çarpmış. Benim kendi babamın kız kardeşi. Sulova'da duruyor. Onun yanına gideceğiz akşam. Araba çarpmış. Ben bugün öğrendim. Dün mü çarpmış? Dün değil. İrülü mü ne çarpmış? Bilmiyordum ben. Bilgim yoktu. Geçmiş olsuna yanına gideceğiz. Bugün akşam. Ondan dolayı erken çıkardık. Yani akşam erken dıkmak için. Öyle yani.
Bugün serin, hafif, güneşli, çok güzel bir hava var. İnce on metre uzakta niye oturuyorsun? Orada niye oturuyorsun kız? Arkadaşlar sürekli şey diyen olmuş. Lale senin kanalını paylaştı, sen niye Lale'nin kanalını paylaşmıyorsun diye. Bana kanalımı paylaş falan demedi. Yani zaten ben paylaşmayı da bilmiyorum. Yani bir insan anlatması gerekiyor. Çünkü hiç öyle şey yapmadım. Hep onları Şuayb yapıyordu. Bana kanalımı paylaş falan Zehra da demedi. Yani ben de ondan dolayı paylaşım falan yapmadım. Soran ablalarımız olmuş. <coughs> Öyle bir şey demediği için paylaşmadım. Hem zaten ben paylaşmayı da bilmiyorum. Yani Şuayb biliyor onları. Nasıl paylaşıldığını, yapıldığını.
Niye?
Kanal paylaşmayı ya.
Nasıl? Ondan mı?
Onun cevabını vermeyi istedim. Videoyu kaldırdım. Şuayb e, niye kaldırdı diyenler olmuş. Şundan dolayı arkadaşlar, İnci çekerken biraz yanlış çekimler yapmış, hatalar yapmış. Kaldır Zehra dedi. Ben de kaldırdım. Ondan dolayı yani. Kötü bir şeyden dolayı değil. Video çok güzeldi, eğlenceliydi de aslında. Yani bir yanlış, üç doğruyu götürür dedikleri şey bu olsa gerek. Yani öyle. Onun da cevabını vermeyi istedim. Meşaz'da soruyorlar. Ay Meşaz demiyorum da. Yani fazla uzun uzun anlatamıyorum, cevap veremiyorum. Akşam yorgun oluyor insan. Yani direkt yatıp uyumayı istiyorsun. Tabii internette takılıyoruz da. Yani çoğunlukla erken yatıyoruz. Bugün mesela bamya otuna gidecektik. Dün gece çok aşırı bir yağmur yağdığı için gitmedik.
Bilmiyorum, hayırlısı bu ona akşam yağmur yağacak mı yağmayacak mı?
Hayırlı haber verdin mi?
Ne ya? Emem bile gideceğim. Anlattım. Belki orada video çekerim ama belki net bir şey demeyeyim. Yani o yani çektirmeyi isterseler çekeceğim video. Ama çektirmeyi istemezseler çekmeye de bilirim arkadaşlar. Net bir şey diyemem. <laughs> Şu an çekiyorum abi seni.
Kızlar neyin böyle Allah kaç.
Gel diyor da bayağıdır çekiliyor geldi.
İnci gel sen çek de Emem'in yanına durayım şimdi.
Ee, annem diyordu Zehra'yla fotoğraf çekilmemiş söyleme diyordu. <laughs> Gel sen de gel.
Ben yanınızdayım zaten.
Fotoğraf, fotoğraf çekinmeyek hemen YouTube'a videoya çekiyorum.
Video
Fotoğraf da alabilirim.
Evet arkadaşlar, Emem'in bacağı hasta, yanına geçmiş olsuna geldik.
He?
Ne oldu hemen, ne geçtin anlat olayı bacağı.
Bacağı hasta değil, kaza geçirdiği için.
Kazaya geçirdim, araba vurdu.
Anlat diyeyim de.
He, benim araba vurmak da mı eğlence bunu bilmedim. <laughs> Evet. İşte bu. Anlattım. Geldi araba bana çarptı.
Nasıl, nerede çarptı hemen?
A, A yüz birin yanında.
Ekmek yiyeceğim ya.
Ya.
Vallahi.
Evet arkadaşlar öyle. İnci videomuzu durdu da bir resim çek. Böyle arkadaşlar.
Sota gidip geldim ya.
Bu da Emem'in kızı Nergül ablam.
Bir tane soğan var, şöyle soğan var.
Ne yaptın?
Kuru dolma. Soğanı şöyle.
Oh.
Soğanı oraya sar bezine.
Şey verdiler. Şey verdiler.
Şöyle koyma, tabaklara servis alırsınız.
Antibiyotik verdiler, ağrı kesicisini verdiler.
Evet.
Güzel mi?
Bu da Emem'in en küçük çocuğu oluyor, Yıldıray abim.
Ya aynı duruyor parmak böyle baş.
Ama soğanı biraz.
Hem abi.
Bana şey mi?
Kendi tanıt istersen biraz.
Ben çekeyim, sen sen yanına git istersen.
Ay utandı.
Ben şöyle yapıyorum.
Bir de giderken nasıl takılayım?
Ha?
Tamam buyur çek hadi. Oturayım şey. Hadi abi buyur tanıt kendini.
Ne bileyim takılmadı da. Otada gidiyorum, bu elimden tamam ben bamyayı bile zor topluyorum.
Nasıl bir şeysin?
Gıcık oluyorum, takılıp böyle ha baban yoluyor.
İnsan mısın? İnsan dışı varlık mısın? Nergül abla doğru değil mi?
Bu eline yonca topladı.
Bilemem şimdi aranızdaki muhabbete giremiyorum.
Dün gece saat on ikiye kadar yağmur yedik. Yarısı ıslandı, yarısı oldu.
İnci videoyu durduralım.
Onları kurtardık. Dün akşam işte yukarıdaki tarlayı geçtik, biçtüydüm.
Şey yaptırdı.
Koyu sohbete başladı içeride bile.
Balya yaptı. altmış beş yetmiş balyayı Allah şimdi ıslatmadan soktuk onu.
Ayran yapar ya.
Ama bağlara gelince
Hı?
Ayran.
yarısı kaldı, yirmi beş otuz bağ bağısı.
Bana hava iyi olursa şöyle şey.
Yok yok. Getirdiğim yeter.
Onu aradım, malları var dedim.
Çekiyor şu an seni abi. Kendisi sorunlu ruh hastası arkadaşlar.
Öyle beni al dedim.
Yenge video açık ama biliyorsun değil mi?
Orada evdeki mallara girdi.
Biliyor ben açık olduğu için söylüyor.
on kiloda mal buraya geldi.
Herkes duysun, kendisi ruh hastası sorunlu.
Anam sağ kardeş. Ay. Öyle işte.
Ben bana dedim işte oraya gideyim
Tamam ya dur dur bir de toplu sofrada çekelim.
Ya da yol
Başladım. Evet, afiyet olsun hepinize.
Sağ ol bebeğim, gel beraber olsun.
Tamam, sana afiyet olsun. <laughs> Şu anlık aç değilim ben.
Afiyet olsun değil mi bize?
İsteriz yani.
Ben kızları da soruyorum. Ne afiyeti? Haydiye'yle konuştuysa benim yanımda demiyorlar.
Niye?
Helal olsun diyor. <laughs> O benim kardeşim bakma ne bu?
Anne sen neyin ya?
Ben onu bu gelmeden bize tanıyorum ben senin
Sen?
He.
ananı.
Biz Taskur'dan içindeydik ne bu?
Su verelim yani. Helal olsun ememe.
Bunların gelip gittiği yer benim amcalarım.
Taskuru geliyor değil ki biz ayakta kalkıyorduk. Hı?
Kıza diyorum bu annenlerin kızken gelip gittiği yerler benim amcalarım. Büyüklerim yani.
Gel abi gel otur, kaçma, oradakiler gelip yemiyorlar seni, gözünü seveyim.
Yemek yerken de mi video çekiliyor ya?
Ha? Saniye ya.
Hiç lira yapıyorum diyor.
Saniye ya.
Yıldıray, Yıldıray.
Yıldıray.
Ah gençlerle uğraşması öyle zor ki yavrum.
Çay koymadın mı?
Neler alışıyor.
O kaynar şimdi.
Çay?
Onların bu olsun diye yemek yerken de çekiyor, o tayıtlarken de.
Babama sor bakayım babama. Babama sorsana bir. Çay demledim mi diye.
Dememiş.
Benim demliği de getir de.
İnci maşallah ne güzel video çekiyor Azgı.
Sofra.
Ellerinizde telefon orada gözünüzde.
Sofranın yüzüne
Yenge şu anda telefonu kımratmıyorum çünkü bak buradan destek alıyorum.
Tamam yavrum sağ ol, yeter, kapatın artık.
Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu sabah paylaşacağım. Çünkü akşam biraz geç gittik. Yani saat bayağı geçmişti, paylaşamadım videoyu. Hazırdı videom ama paylaşamadım. Geç kaldığım için. Yani oturup kalkma etme derken on bir on ikiyi buldum. O saatte de paylaşmayı istemedim açıkçası. Eve geldiğimizde saat dört vardı galiba. Yani şu an <laughs> çok aşırı bir uykum var. Ama Mehmet'i bırakamam. Annemle babam koyuna gitti. Ondan dolayı bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.